Çünkü teşri meselesinde bir adam Allah'ın Rab olduğunu söylüyorsa zaten Allah'ın otorite olduğunu, kanun koyucu olduğunu, teşri yapıcı olduğunu kabul etmiş oluyor. Yani biz burada neyi konuşmuş olacağız? Rabliği konuşmuş olacağız. Yani teşriği konuştuk. Teşriden sonra Rabliği konuşmamız gerekecek. Şimdi ben de size soruyorum. Rabliğin Allah'a verilmesi nasıl olması lazım? Hem itikadi hem ameli olması lazım değil mi? Eğer siz yok sadece itikadi olarak verebilirsin dersen o zaman birisi çıkar der ki bütün isimlerinde böyle yapman lazım. Sadece itikadi olarak ver. Fiiliyatta o isimlere muhalif istediğin şeyi yapabilirsin. O zaman fiili olarak kimse şirk koşmamış olacak.
Peki akli delil var mı? Akli delil var. Zaten aynı şeylerden çıkıyor. Ha, şurası ilginç. Neyse dur şöyle yapalım. Ayet-i Celle'de şöyle bahsediyor ayet. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ bir olaydan bahsediyor, bir fiilden. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse buna 3 tane hüküm koyuyor. Kafirdir, zalimdir, fasıktır. Şimdi bunun hepsini kafirdir anlamına alabilmen için küfür, zulüm ve fıskın aynı şey olması lazım. Oysa İslami kullanımda şunu biliriz biz. Fısık, yani fısk daha geniş bir şeydir. Fısk daha geniş bir şeydir. Küfür daha dar bir şeydir. Mesela namaz kılmazsanız fasık olursunuz fakat kafir olmazsınız. Hadi bunda ihtilaf olan bir şey oldu. Yalan söylerseniz, hariciler en azından sadece bunda şey tekfir ediyor. Yalan söylerseniz fasık
Yani hariciler mi sadece namazın terki konusunda tekfir ediyor? Yani Hanbelilerin hepsi harici mi demek istiyorsun? Yani bu kadar cahillik olmaz ki. Namazın terki meselesine diyor ki hariciler ya o zaman Cumhur Ulema Hanbelilerin hepsini harici olarak adlandırdı demek istiyorsun değil mi? Böyle bir iddianın delili var mı, ispatı var mı? Yani bu haricilerden başkası namazın terkini küfür olarak görme meselesi. Hanbeliler sana göre o zaman harici. Namazın terki konusundaki o kadar delil var ki kişiyle şirk ve küfrün arasında namazın terki vardır. Kim namazı terk ederse kafir olmuştur. İbn Mesud'dan, İbn Abbas'tan, Ali radıyallahu anh'dan hepsinden namazın terkinin küfür olduğuyla alakalı nakiller gelmiş. Onlar da mı sana göre harici? Ha yok ya öyle değil işte. Ya senin öyle değilinden olmuyor işte. Bu meseleleri bu şekilde konuşulmuş. Hadisler bu şekilde gelmiş. Onlarla bizim aramızdaki ahit namazdır. Kim namazı kasten terk ederse kafir olmuştur. Bu hadisler var. Tevbe suresinin 11. ayetinde eğer tövbe ederler, namazlarını kılarlar, zekatlarını verirlerse işte onlar sizin dinde kardeşlerinizdir demiş. Orada namaz kılmayı, zekat vermeyi bizim dinimizde kardeş olma konusunda ne yapmış? Bir illet olarak Allah bahsetmiş. Zekat vermiyorum diyen adamlar Ebu Bekir radıyallahu anh ne yaptı? Savaştı. Sonra ne dedi? Sizin ölüleriniz cehennemde, bizim ölülerimiz ise cennette olduğuna itikad edineceksiniz. Tövbenizi Allah-u Alem bu şekilde kabul ederiz. Çünkü niye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben insanlarla la ilahe illallah deyip namazı kılıp zekatı verinceye kadar savaşmakla emrolundum. Bu hadise binaen Ebu Bekir radıyallahu anh hareket etti.
Şimdi bütün bunları harici itikadı olarak adlandırma senin cahil olduğun anlamına gelir. Birilerinin harici olduğu anlamına gelmez.
Kul hakkı yerseniz zalim olursunuz fakat kafir olmazsınız. Peki küfür daha dardır yani zulüm ve fısktan. Bu ayette bunların tamamının eş anlamlı kullanıldığı kabul etmen lazım. Aksi halde aynı fiil Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek fiiline eğer ayetten şu anlamlardan birini alabilirsem ki bunu vermiş
Şimdi birincisi iddiası şu. Diyor ki bunları eş anlamlı olarak kullanman lazım. Niye?
mavi alanlardan. 3 tane hüküm oluyor. Senin ispatlaman gereken şey ne? Mavi değil turuncu alandır. Bu ayette kastediyorum. Bunu nasıl ispatlayacaksın? Ki
Çok basit ispatlayacağız Şeyhülislam Altay Cem Meriç hocam. Bakın şimdi öncelikle Allah bir kişiye kafir dedikten sonra ona fasık da der, zalim de der. Hiç bu konu hakkında gerçek manada kitabı okuduğunu düşünelim Altay Cem Meriç'in ki kitabı da okumuştur. Ama okumakla gerçek manada o kitabı anlamanın arasındaki farklar şu an anlatacağım zaman anlaşılacak. Şimdi Allah rızası için Allah münafık Abdullah bin Ubey bin Selül'e fasık adı vermiyor mu? Ne dedi? Onun namazını kılma, onun kabrinin başına durma. O Allah'ı ve Resulü inkar eden bir fasık olarak öldü. Ya bu münafık, Allah Allah, bu münafık, bu münafığa sen nasıl fasık adını verdin diyor muyuz? Yoksa demek ki fasıklık yoldan çıkmak ise bir kafire de kullanılabilir, bir Müslümana da kullanılabilir. Ama Müslümanı fasık olarak kullanmayla kafire fasık kullanmak aynı şey değildir. Yahudiler yerlerinde otururken Yahudilere ne diyor? Onlar zalimlerdir. Bak Yahudilere ne diyor? Onlar zalimlerdir. Lokman Aleyhisselam ne diyor? Ey oğulcuğum sakın şirk koşma. Şirk büyük bir zulümdür. Ya siz bütün bu kitaba <laughs> baktığınız zaman müşriklere Allah zalim demiş oluyor mu? Oluyor. Münafığa fasık demiş oluyor mu? Oluyor. Yahudilere onlar zalimlerdir diyerek Yahudilere zalimler demiş oluyor mu? Oluyor. Sen bu usul ile eğer gidersen o zaman sen Nur suresinin 55. ayetinde bahsettiği Allah subhanahu ve teala'nın artık bundan sonra kim inkar ederse, kim küfrederse işte onlar fasıklardır ayetine o zaman ne yapmış olursun? Muhalefet etmiş olursun. Kim bundan sonra inkar ederse dediği söz direkt kafirlere muhatap alıyor. Yani kim bundan sonra kafir olursa işte onlar fasıklardır. Bak kafir olursa fasıklardır diyor. Yani sen Kur'an'ı anlamıyorsan sorun olarak kendini görmen lazım. Sorun olarak başkalarını veyahut bizleri görmen gerekmez. Bütün bunları sen topladığın zaman Allah indirdiği hükmetmeyenler birincisi kafirlerdir. Kafirler zalimler midir? Zalimlerdir. Yahudiler kafir midir? Kafirdir. Zalim midir? Zalimdir. Kafirler fasık mıdır? Fasıktır. Kafirlere bir örnek verirsek Abdullah bin Ubey bin Selül münafıktır, yani kafirdir. Yani sen bütün bu eylemin anlamıyor musun? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek fısktır. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek zulümdür. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek kafirliktir. Ama öncelikle Allah diyor ki bu kafirdir. Bu fiili yapan kafir ise fasıktır, yoldan çıkmıştır. Peki bu fiili yapan kafir hem fasıklıkla yoldan çıkmayla beraber bir de zulmetmiştir.
Şimdi burada mesele şöyle. Yani burada söylenmesi gereken meselelerden birisi diyoruz ki bakın önceden de belirttiğim gibi ya bu size delil gelmez. Yani hiçbir şekilde Allah'ın hükümlerine muhalif hükümler koyanlardan bahsetmiyor ki. Ben de diyorum ki bununla alakalı siz bir Allah rızası için bir Kur'an'dan ve bir sünnetten bir delil getirin bakalım. Böyle bir lafız olduğuna dair, böyle bir söz olduğuna dair. Bu rivayeti getiremezsiniz. Çünkü bu rivayet karşı tarafın, yani bizim de size karşı itiraz edebileceğimiz içerikler içermektedir. Yani burada herhangi bir şekilde bir şeyden hükmetmemek demek, bir şey hakkında herhangi bir şekilde eyleme geçmemek demektir. Siz bu konu hakkında bize nasıl bunu delil olarak getirebilirsiniz ki? Biz bunun zaten herhangi bir eylemsizlik olarak görüyoruz. Herhangi bir eylemde bulunmamak olarak görüyoruz. Yani Allah'ın hükümlerine muhalif hüküm koymak diye bir tabir geçiyor mu? Böyle bir ibare var mı? Böyle bir işaret var mı? Yok. O zaman siz bunu neye dayanarak bize reddiye olarak getiriyorsunuz ki? Allah'ın indirdiğiyle muhalif hükmedenler başka, Allah'ın indirdiğiyle hiç hükmetmeyenler başkadır diyoruz. Evet, o küfrün dune küfürken Allah'ın indirdiği ne hükümlerin muhalifine hükmedenler ise Maide suresinin 44. ayetinde olduğu gibi kafirdir. Nisa suresinin 60. ayetinde olduğu gibi tağuttur. Yani Allah'tan korkmak lazım. Bu lafızları bırakıyorsunuz, kendi kelamlarınızı işte bazı böyle çıkarımlarla kendi batıl itikadınıza maalesef bunları zemin olarak hazırlıyorsunuz. Biraz samimiyseniz dediğim gibi siz lafzı orada bulmanız lazım. Allah'ın indirdiğiyle muhalif hükmedenler kufrun dune kufurdur. Bunu mu söylüyor İbn Abbas? Bunu mu söylüyor Tavus? Bunu mu söylüyor İkrime? Bunu mu söylüyor Mücahit? Bunu mu söylüyor Taberi? Bunu mu söylüyor selef alimlerimiz? Bunu söylemiyor. Lafızlarında bunu bulmak zorundasınız. Bunu bulamıyorsanız bu itiraza rağmen siz bu rivayetleri kullanamazsınız. Mantık istiyorsanız alın size mantık. Eğer gerçekten ilim istiyorsanız alın size ilim. İçerisinde olmayan lafzı siz kendi itikadınıza nasıl delil olarak kabul edebilirsiniz? Ya da size bu şekilde itiraz eden bir insanın itirazı size göre niçin muteber değil de sizin itirazınız, sizin iddianız muteber? Aynı usulle bu delile, bu şeylere yaklaştığımız zaman dediğim gibi iki tarafa da bunlar delil olmaz bu meselede, teşri meselesinde. Siz şu an teşri meselesinden konuştuğunuzun bile belki farkında değilsiniz. Biz diyoruz ki teşri meselesinde biz Allah'ın indirdiği hükümlerin dışarısında hükümler koyan insanlar, Allah'a muhalif hükümler koyan insanlardan bahsediyoruz. Siz diyorsunuz ki bak işte İbn Abbas radıyallahu anh ne demiş? Sizin dediğinizi dememiş. Ya biz diyoruz ki İbn Abbas radıyallahu anh Allah'ın indirdiğine muhalif hükümler koyanlar için mi bunu söylüyor? Evet, o zaman onun söylediği sözleri bir getirin. Yok. Nasıl delil olacak? Nüzul sebebinden bahsettik size. Ve İbn Abbas'ın bu sözleri demokrat, laik değil. Tam manasıyla çevresindeki diktatörler var, krallıklarla yönetilen yerler var. Kimse kimseyi de seçmiyor.
Böyle bir zamanda ne diyor? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kufrun ne kufur. Kime diyor bunu? Müslümanım. Yani İslam otoritede bunu söylüyor ya. Allah'tan korkun ya. İslam, Kur'an'la hükmedilen, sünnetle hükmedilen bir devlette bunu söylüyor ya. Ya siz orada bunu söyleyen bir adamın ne için söylediğini bile anlamıyor iseniz ya da hariciler fitnesi çıkmış, bunların üzerine bu tür lafızlar, bu tür konuşmalar geçmesini halen anlamıyor iseniz o zaman diyoruz ki anlamayabilirsiniz, sorun yok. Bırakalım bütün bunları bir kenara. Sadece diyorum ki gel sadece Maide 44. ayetin nuzul sebebine bakın. Zaten orada uygulaması Allah'ın hükümlerine, kural ve kaidelerine muhalif hükmedenlerin ne durumda olduğunu zaten görürsünüz. Allah bunlara kafir demiş. Bunu da geçtik. Bakın diyoruz ki Allah hüküm koyan, kanun koyan, kanun çıkartan, yasa çıkartan, benim yasam var, bu yasalarla hükmedilecek diyen insanları itibar eden, onlara rağbet eden insanlara Allah subhanahu ve teala ne diyor? Yoksa onların bir takım ortakları mı var ki Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden diyor kendilerine teşri ettiler. Dinden kendilerine teşri kanun koydular ya. Yani Allah'ın izin vermediği şeyleri kendilerine kanun koydular. Ya Allah subhanahu ve teala'nın izin vermediği ne kadar şey var ise, Allah'ın izin verdiği ne kadar şey var ise, bunlara muhalif kanun koyan insanlar Allah subhanahu ve teala resmen diyor ki onlar ilahlık. Yani ortak dediğin zaman ortak kılmak kime diyor bu lafzı? Kendisine şirk koşanlara diyor. Şirk koşanlar ne konu hakkında Allah'a şirk koşuyor? İlahlığı konusunda, Rabliği konusunda, değil mi? Bunların üzerine Allah subhanahu ve teala bak onların bir takım ortakları mı, yani ilahları mı var ki Allah'ın izin vermediği şeyleri dinden kendilerine teşri kıldılar. Şimdi Allah rızası için illa bir adamın müşrik olabilmesi için önce Müslüman mı olması lazım? İlla Allah bu meselede, teşri meselesinde insanın illa şirk koşabilmesi için önce iman etmesi, Allah'ın kitabına iman ettim demesi, sonra da Kur'an'a muhalif bir kanun çıkartması mı gerekli? Yani şirki bu şekilde mi anlıyorsunuz? Allah subhanahu ve teala burada bu işi yapan insanlara siz Allah'tan başka ortaklar edindiniz. Onları kendinize teşri kılan ilahlar edindiniz. İlahlık ise, Rablik ise, teşri koymak ise yalnız bana aittir. Bu ayet bunu tam manasıyla anlatmasına rağmen siz tutup da ya İslam'ın dışarısında her türlü anayasa profesörleri anayasa yazabilir. Bugünkü Türkiye Cumhuriyeti Anayasası da böyledir. Bundan dolayı biz tekfir etmiyoruz demenizi cehaletten başka bir şeyle açıklayamayız. O yüzden şirk meselesinde de birçok açığınız oluşur. İslam konusunda da açığınız oluşur, tevhid konusunda da açığınız oluşur, ilahlık konusunda da açığınız oluşur. Çünkü burada ilahlığın Allah subhanahu ve teala resmen bakın teşriğin üzerinden ne olarak tanıtıyor? Bu iş ilahlık işidir. Bu iş Rablik işidir. Eğer siz teşri meselesinde bir başka bir varlığa yöneliyor iseniz, bir başka varlıkla teşri yapması için oy veriyor iseniz, oy verdiğiniz kişinin teşri yapacağını bildiğiniz halde, Allah'ın indirdiklerine muhalif hükmedeceğini bildiğiniz halde vallahi Rab seçiyorsunuz.
Vallahi Rab seçiyorsunuz. Vallahi Rab seçiyorsunuz. Siz hani Allah'ın melik olduğuna, yani yönetici olduğuna, hani Rab olduğuna, hani kanun koyucu olduğuna, hani hakem olduğuna, hani hakim olduğuna iman etmiştiniz? Nerede bunları bir fiili olarak Allah'ı birlemeniz gerekli değil mi? Bu isimlerin sonuçta dünyaya tezahürü, dünyaya tecellisi var. Yani bizim hayatımızda bu fiillerin, bu itikadın bir de fiili olarak boyutu, ameli olan boyutu var. Şimdi kulum beni birlediğini söylüyor ve birileri geliyor, laik sistemi getiriyor ve önünüze sandık koyuyorlar. Hadi bakalım seçin. Bir tane zaten şu anki demokrasi sistemi zaten toplumu ahmak aptal yerine koyan bir sistem ama Altay Cem Meriç hocamız tağuti meselelere geldiği zaman, böyle demokrat meselelere, laiklik meselelerine geldiği zaman yeterince içerisine girmez, yeterince insanlara anlatmaz. Yani bu şuna benziyor. Altay Cem Meriç insanlara gerçek manada çok şefkatli, çok iyimser olduğunu gösteren ama o kapının dışarısında insanları bırakan, maalesef evinin içerisine misafirleri almayan bir insanın özeti gibi. Aslında Altay Cem Meriç bu meseleleri, gerçek manada İslami meseleleri, tevhidle alakalı meseleleri çok çok fazla ön plana koyması gerekliyken maalesef bu meselelerde, yani demokrat dediğimiz, laiklik dediğimiz şirkle alakalı meseleleri pek ön plana koymaz. Neden olduğunu Allahu alem, Allah bilir. Sen sadece İslam'dan itikadi olarak çıkılabileceğini, bundan başka kimsenin tekfir edilmeyeceğini inanıyor isen o zaman sen ehl-i sünnetim, Hanefiyim deme. Sen bu mezhebe veyahut bu ekole, bu kitleye, gruba kendini nispet etme. Kendin bir mezhep olduğunu söyle, insanları da kendi mezhebine davet et. Ama oraya zıpla, buraya zıpla, şuraya kendini nispet ederek insanlara bir şekilde dini anlatman bence samimiyet değil. Şimdi daha fazla gerçek manada açığım var. Onlara ele alacağız, değerlendireceğiz.
Kufrun dune küfür ki rivayeti bu küfürden küfür değildir. Yani sizin anladığınız küfür değildir. Mesela diyor ki Tavus'tan. Tavus da tabi'in müfessirlerinden. Bunlar büyük müfessirlerdir. Leyse bi kufrin, şöyle bir küfür değildir. Nasıl? Yenkul anil mille. Bir insanın dinini değiştireceği. Yani Müslüman da müşrik olduğu cinsinden bir küfür kastedilmiyor burada diyor Tavus. Peki Taberi'de aynı rivayet aynı lafızlarla İbn Abbas'tan geliyor. Birazdan göstereceğim. Kimler var şu an elimizde? Süddi, Abdullah İbn Abbas, İbn Tavus ve Tavus. Tamam. Taberi'ye bakalım. Taberi kufrun dune küfür rivayetini sadece İbn Abbas'ın görüşü olarak anlatmıyor ve pek çok bak diğerleri dediler ki kufrun dune küfür diyenler. Taberi bu şekilde nakleder. Bir kısımda böyle dedi, bir kısımda böyle dedi, bir kısımda böyle dedi. Taberi nasıl veriyor? Ata'dan, Ata tabi müfessirlerin büyüklerinden birisidir. Kaç senetle veriyor? Ata, misle, başka senetle, başka senet, başka senet, başka senetle Ata'dan veriyor. Tabi müfessiri, kufrun dune küfür görüşünü yani. Sonra yine Tavus'tan geliyor Taberi'de. Abdullah İbni Abbas'tan geliyor.
Başka bir tarikte bu Tavus kanalıyla geliyor. Ne bu? İbn Abbas'tan gelen bu bir küfür değildir. Nasıl? Allah'ın melekleri kitaplarını inkar ettiğimiz gibi bir küfür değildir. Abdullah İbn Abbas'tan geliyor. Yine başka senetle vermiş aynı şeyi İbn Abbas'tan. Peki devam. Sonra başka şey. Bak diyor ki Taberi yine görüş yapıyor. Diğerleri dediler ki cahiden, cehdederek, Allah'ın dinine karşı gelmek maksadıyla, Allah'ın dinine karşı gelmeyi kastederek, inkar ederek hükmetmeyenler kafirlerdir. Bu da başkalarının görüşleridir diyor. Şimdi bunlar bunun dinin aslı olduğunu iddia ediyor ya. Dinin
Dediğim gibi meseleleri o kadar yanlış anladığından dolayı anlattığı hiçbir şey bize muhalif bir söz olmayacak. Hepsinde ben yine tekrardan itirazımı söylüyorum. Diyorum ki Altay Hocam o cehd ederek, inkar ederek meselesi de yine dediğimiz şeyi iptal etmiyor. Allah'ın hükümlerine muhalif hükümler koysa ama yine de la ilahe illallah dese bu adam Müslümandır dediği bir nakil getirmek zorundasın. Buradaki bütün hepsi zaten İslam devletinin üzerine konuşuluyor. Ey Altay Cem Meriç hocam, teşri konusunda bir araştırma yapman lazım. Şu an konunun gerçek manada cevap verdiğin yer o kadar yanlış bir yer ki. İstediğin kadar video çek, hatta bir yıl boyunca video çekmiş olsan, 1 milyon saatli video da çekmiş olsan yine bize cevap vermiş olmayacaksın. Yanlış anladığın bir meseleyi insanlara doğruymuş gibi izah etmeye çalışacaksın. Karşı tarafı yanlış tanıtacaksın. Tanıttığın insanı insana cevap vermiş olacaksın. Bu da maalesef karşı tarafa hiçbir şey yapmaz, zarar vermez. O yüzden sadece sana tavsiyem ve seni dinleyenlere tavsiyem, lütfen teşri meselesini ehli sünnetin nasıl aldığını bir bakın bakalım. Orada bir adam teşri yaptığında, kanun çıkarttığında, bir yasa çıkarttığında ama helal olarak kabul etmediği halde Kur'an'a da muhalif ise bu adam kafir olmaz. İtikat etmediği sürece, yani çıkarttığı kanunun doğru olduğuna itikat etmediği sürece kafir olmaz. Gerçekten böyle bir nakil getir. Biz ondan sonra senin konuşmalarını bir dikkate alalım, ele alalım, değerlendirelim. Şu an bizim iddiamız tam manasıyla bizim inancımız bu. Biz zaten tevhidi bu şekilde savunuyoruz. Siz ise şirki o şekilde savunuyorsunuz. Ama adını tevhid diyorsunuz. Ama adını İslam diyorsunuz. Bunu dediğim gibi ilmi olarak delillendirmeniz lazım. Biz diyoruz ki Rab bir tanedir. Rab bir tanedir. İlah da bir tanedir. Allah Azze ve Celle teşri konusunda eğer siz şunu söylüyorsanız teşri meselesi Allah'a değil, teşri meselesi Allah'a has değil, Allah gibi başkaları da yapabilir diyor iseniz zaten sizinle bizim aramızda din farkı olacağı kesin. Ama siz şunu söylerseniz ya da ya tamam Allah'ındır, teşri hakkı Allah'ındır ama ya insanlar da bunu inanmadan yaparlar derseniz deriz ki bu hangi nerenin dini, hangi köyün, hangi kasabanın dini? O zaman birisi size çıkar der ki tamam dua Allah'tan başkasına yapılmaz ama inanmayarak başka bir varlığa da yapan bir adam, inanmayarak başka bir varlığa da yapsa, Allah'a yaptığı dualar gibi başka bir varlığa da yapsa, biz bu adam da inanmadığından dolayı, değil mi? Bakın Teşri meselesi diğer isimleriyle kıyas edemeyeceğimiz bir mesele. Çünkü teşri meselesinde bir adam Allah'ın Rab olduğunu söylüyorsa zaten Allah'ın otorite olduğunu, kanun koyucu olduğunu, teşri yapıcı olduğunu kabul etmiş oluyor. Yani biz burada neyi konuşmuş olacağız? Rabliği konuşmuş olacağız. Yani teşriği konuştuk. Teşriden sonra Rabliği konuşmamız gerekecek. Şimdi ben de size soruyorum. Rabliğin Allah'a verilmesi nasıl olması lazım? Hem itikadi hem ameli olması lazım değil mi? Eğer siz yok sadece itikadi olarak verebilirsin dersen o zaman birisi çıkar der ki bütün isimlerinde böyle yapman lazım. Sadece itikadi olarak ver. Fiiliyatta o isimlere muhalif istediğin şeyi yapabilirsin. O zaman fiili olarak kimse şirk koşmamış olacak. Sizin itikadi olarak bir adam ancak şirk koşabilir, İtikadi olarak bir adam ancak kafir olabilirin ispatı nedir? Kur'an'dan veyahut sünnetten tek bir ispat söyler misiniz? Böyle bir ispatı getirebilir misiniz? Getiremezsiniz. Çünkü daha da önceden bahsettiğim gibi Allah Nisa 60. ayette sana ve senden önce indirilenlere iman ettiklerini zannedenleri görmüyor musun? Onlar tağuta muhakeme olmak istiyorlar. Halbuki onu reddetmekle emrolunmuşlardı diyor. İmanlarını zandan ibaret olarak sayan bu insanları sadece yaptıkları fiilden dolayı bu duruma getirdi. Nedir? Tağuta muhakeme olmak bir ibadettir. Yani bu adamlar Allah'tan başka ilah edindiklerini Allah söylüyor ve bundan dolayı şirk, müşrik olduklarını söylüyor. İnansaydılar, inanmasaydılar, işte inkar ederek bunu yapmış olsaydılar hiç bunlara girmiyor. Küfür meselesinde ise onlar o küfür sözünü söylediler diyor. İnandılar ama inanmadı. Ya buna girmiyor. Ama şimdi sıra sizde. Siz itikadı olarak ancak itikadı olarak bir adam küfre girebilir. İtikadı olarak ancak şirke girebilirin ispatını lütfen bekliyoruz. Şimdi Altay Cem Meriç maalesef hatanın bir sonucu. Şöyle İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki bu sizin bildiğiniz küfür değil. Nedir bu? Bu kufrun dune kufur. Burada Allah rızası için olayın ilk başına gitmemiz lazım. Ondan sonra alan, ondan sonra alan, ondan sonra konuşan ve bugün Altay Cem Meriç maalesef farkındaysanız söylediğim sözün ne kadar doğru olduğunun bir ispatıdır. Altay Cem Meriç de şu an onlardan alıyor. Bugünkü konuma göre, konjektüre göre, duruma göre ne yapıyor? Bu sözü değerlendiriyor. Ya söz yerinde değerlendirilmesi gerekli değil mi? Yani İbn Abbas radıyallahu anh küfrün altında küfürdür derken bunu acaba Maide 44. ayetin nuzul sebebindeki kafirlerin, Yahudilerin yaptığı eylemin üzerine mi söylüyor? Yoksa bu Maide 44. ayeti kullanan ama maalesef yerinde kullanmayan insanlara mı söylüyor? Yani haricilere mi söylüyor bunu? İbn Abbas radıyallahu anh, Ömer bin Hattab'ın, Osman radıyallahu anh'ın, Ali radıyallahu anh'ın zamanında yaşamış. Bu zamanlarda Allah'ın indirdiğine muhalif kanun koyan kim var? Yahudiler gibi. Ya da Allah'ın indirdiğine muhalif hüküm veren kim var? Yahudiler gibi. Ki Yahudilerin yaptığı bu eylem kendisine sorulsun. Yoksa haricilerle alakalı Ali radıyallahu anh onu görevlendirdi. Git onlarla konuş, onlara bu konu hakkında izah et dedi de Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir de diyor hariciler.
Bunun üzerine mi gündem oldu da İbn Abbas radıyallahu anh bunu cevaplandırdı? İki taraf da bu konu hakkında bir şeyler söyleyebilir. Ama ben sadece şunu söylüyorum. El insaf yahu. Vakası olmayan mesele, vuku bulmayan mesele mi İbn Abbas'a soruldu? Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmedilmeme meselesi, Allah'ın indirdiği hükümlere muhalif hükümler mi hükmediliyordu da birileri geldi ya falan halife şöyle şöyle yapıyor filan halife böyle böyle yapıyor mu denildi? Ya da Allah'ın hükmüne muhalif kanunlar mı çıkartılıyordu da Maide 44. Ayeti birileri geldi sordu. Allah'tan korkmak lazım. Veyahut yani bugünkü demokrat veyahut laik bir devlet gibi bir devlet yapısı mı vardı da bu ayet ona soruldu?
Peki akli delil var mı? Akli delil var. Zaten aynı şeylerden çıkıyor. Ha şurası ilginç. Neyse dur şöyle yapalım. Ayet-i Celle'de şöyle bahsediyor ayet. وَمَنْ لَمْ يَحْكُمْ بِمَا أَنْزَلَ اللّٰهِ bir olaydan bahsediyor, bir fiilden. Kim Allah'ın indirdiğiyle hükmetmezse buna 3 tane hüküm koyuyor. Kafirdir, zalimdir, fasıktır. Şimdi bunun hepsini kafirdir anlamına alabilmen için küfür, zulüm ve fıskın aynı şey olması lazım. Oysa İslami kullanımda şunu biliriz biz. Fısık, yani fısk daha geniş bir şeydir. Fısk daha geniş bir şeydir. Küfür daha dar bir şeydir. Mesela namaz kılmazsanız fasık olursunuz fakat kafir olmazsınız. Hadi bunda ihtilaf olan bir şey oldu. Yalan söylerseniz, hariciler en azından sadece bunda şey tekfir ediyor. Yalan söylerseniz fasık
Yani hariciler mi sadece namazın terki konusunda tekfir ediyor? Yani Hanbelilerin hepsi harici mi demek istiyorsun? Yani bu kadar cahillik olmaz ki. Namazın terki meselesine diyor ki hariciler ya o zaman cumhur ulema Hanbelilerin hepsini harici olarak adlandırdı demek istiyorsun değil mi? Böyle bir iddianın delili var mı, ispatı var mı? Yani bu haricilerden başkası namazın terkini küfür olarak görme meselesi. Hanbeliler sana göre o zaman harici. Namazın terki konusundaki o kadar delil var ki kişiyle şirk ve küfrün arasında namazın terki vardır. Kim namazı terk ederse kafir olmuştur. İbn Mesud'dan, İbn Abbas'tan, Ali radıyallahu anh'dan hepsinden namazın terkinin küfür olduğuyla alakalı nakiller gelmiş. Onlar da mı sana göre harici? Ha yok ya öyle değil işte. Ya senin öyle değilinden olmuyor işte. Bu meseleleri bu şekilde konuşulmuş. Hadisler bu şekilde gelmiş. Onlarla bizim aramızdaki ahit namazdır. Kim namazı kasten terk ederse kafir olmuştur. Bu hadisler var. Tevbe suresinin 11. ayetinde eğer tövbe ederler, namazlarını kılarlar, zekatlarını verirlerse işte onlar sizin dinde kardeşlerinizdir demiş. Orada namaz kılmayı, zekat vermeyi bizim dinimizde kardeş olma konusunda ne yapmış? Bir illet olarak Allah bahsetmiş. Zekat vermiyorum diyen adamlar Ebu Bekir radıyallahu anh ne yaptı? Savaştı. Sonra ne dedi? Sizin ölüleriniz cehennemde, bizim ölülerimiz ise cennette olduğuna itikad edineceksiniz. Tövbenizi Allah-u Alem bu şekilde kabul ederiz. Çünkü niye? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki ben insanlarla la ilahe illallah deyip namazı kılıp zekatı verinceye kadar savaşmakla emrolundum. Bu hadise binaen Ebu Bekir radıyallahu anh hareket etti.
Şimdi bütün bunları harici itikadı olarak adlandırma senin cahil olduğun anlamına gelir. Birilerinin harici olduğu anlamına gelmez.
Kul hakkı yerseniz zalim olursunuz fakat kafir olmazsınız. Peki küfür daha dardır yani zulüm ve fısktan. Bu ayette bunların tamamının eş anlamlı kullanıldığı kabul etmen lazım. Aksi halde aynı fiil Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek fiiline eğer ayetten şu anlamlardan birini alabilirsem ki bunu vermiş
Şimdi birincisi iddiası şu. Diyor ki bunları eş anlamlı olarak kullanman lazım. Niye?
mavi alanlardan. 3 tane hüküm oluyor. Senin ispatlaman gereken şey ne? Mavi değil turuncu alandır. Bu ayette kastediyorum. Bunu nasıl ispatlayacaksın? Ki
Çok basit ispatlayacağız Şeyhülislam Altay Cem Meriç hocam. Bakın şimdi öncelikle Allah bir kişiye kafir dedikten sonra ona fasık da der, zalim de der. Hiç bu konu hakkında gerçek manada kitabı okuduğunu düşünelim Altay Cem Meriç'in ki kitabı da okumuştur. Ama okumakla gerçek manada o kitabı anlamanın arasındaki farklar şu an anlatacağım zaman anlaşılacak. Şimdi Allah rızası için Allah münafık Abdullah bin Ubey bin Selül'e fasık adı vermiyor mu? Ne dedi? Onun namazını kılma, onun kabrinin başına durma. O Allah'ı ve Resulü inkar eden bir fasık olarak öldü. Ya bu münafık, Allah Allah, bu münafık, bu münafığa sen nasıl fasık adını verdin diyor muyuz? Yoksa demek ki fasıklık yoldan çıkmak ise bir kafire de kullanılabilir, bir Müslümana da kullanılabilir. Ama Müslümanı fasık olarak kullanmayla kafire fasık kullanmak aynı şey değildir. Yahudiler yerlerinde otururken Yahudilere ne diyor? Onlar zalimlerdir. Bak Yahudilere ne diyor? Onlar zalimlerdir. Lokman Aleyhisselam ne diyor? Ey oğulcuğum sakın şirk koşma. Şirk büyük bir zulümdür. Ya siz bütün bu kitaba <laughs> baktığınız zaman müşriklere Allah zalim demiş oluyor mu? Oluyor. Münafığa fasık demiş oluyor mu? Oluyor. Yahudilere onlar zalimlerdir diyerek Yahudilere zalimler demiş oluyor mu? Oluyor. Sen bu usul ile eğer gidersen o zaman sen Nur suresinin 55. ayetinde bahsettiği Allah subhanahu ve teala'nın artık bundan sonra kim inkar ederse, kim küfrederse işte onlar fasıklardır ayetine o zaman ne yapmış olursun? Muhalefet etmiş olursun. Kim bundan sonra inkar ederse dediği söz direkt kafirlere muhatap alıyor. Yani kim bundan sonra kafir olursa işte onlar fasıklardır. Bak kafir olursa fasıklardır diyor. Yani sen Kur'an'ı anlamıyorsan sorun olarak kendini görmen lazım. Sorun olarak başkalarını veyahut bizleri görmen gerekmez. Bütün bunları sen topladığın zaman Allah indirdiği hükmetmeyenler birincisi kafirlerdir. Kafirler zalimler midir? Zalimlerdir. Yahudiler kafir midir? Kafirdir. Zalim midir? Zalimdir. Kafirler fasık mıdır? Fasıktır. Kafirlere bir örnek verirsek Abdullah bin Ubey bin Selul münafıktır, yani kafirdir. Yani sen bütün bu eylemin anlamıyor musun? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek fısktır. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek zulümdür. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmemek kafirliktir. Ama öncelikle Allah diyor ki bu kafirdir. Bu fiili yapan kafir ise fasıktır, yoldan çıkmıştır.
Peki bu fiili yapan kafir hem fasıklıkla yoldan çıkmayla beraber bir de zulmetmiştir. Tabi senin gibi geniş olarak anlayamadığımızdan dolayı bu meseleyi böyle izah etmemizde umarım bir sakınca yoktur. Kabul edersin umarım.
İspatladığın şey. Kati delil gerekir. Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler fasıklardır diyen ayet burayı kastetmiyor. Buna kati delilim var. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerdir. Burayı kastetmiyor. Diyecek kati delilin gerekir. Hatta aleyhine deliller var. Aşağıda.
Şimdi aleyhimize delilleri bir alalım. Şimdi öncelikle kati delil değil dediğin zaman halen cevap vermiş değilsin. Ve verdiğin cevaplarda cevap veriliyor. Dediğim gibi fısk mesela, zulüm meselesi, Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerdir, zalimlerdir, fasıklardır meselesi. Tam manasıyla zaten bir kişiden, o fiili yapan insandan bahsediyor. Merak etme. Şunu söyleyebilirsin. Mesela ben senin hakkında mesela birkaç tane özellik söylersem, mesela derim ki, mesela desem ki anlayış sorunu var, aktarma sorunu var, kavrama sorunu var, naklettiklerini bilmeme sorunu var, farkında olmama sorunu var. Yani bütün bunları söylememden farklı kişiden mi bahsetmiş olacağız? Burada bile mantık hatası yaptığın ortada.